Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tümay. Bugün şimdi bakıyorsunuz böyle arka taraf siyah ekran. Sadece ben varım, kendimi büyütmüşüm falan. Şu yüzdendir ki bugün gelecek olan Wipe'daki update güncellemelerle ilgili bir ön bilgi sunayım istedim size. Birçok insanınız zaten Rustafite sitesine girip bunlara bakıyordur ancak İngilizce açıklama olduğu için hani ne kadar kendine göre çevirir ne kadar çeviremez bilemem. Aklıma böyle bir şey yapmak geldi. YouTube'a da Rust videoları atamıyoruz. En azından dedim güncelleme ile ilgili birkaç bilgi sunmak istedim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Şimdi abi başlığı atmışlar zaten, I am woman hear me roar. Kadın karakter sonunda geliyor. Bunu zaten çok önce, yani bayağı 2-3 update öncesinden haber vermişlerdi. Kadın karakteri geleceğini, kadın karakterin geleceğini ve artık geliyor. I am woman hear me roar demişler. Güzel bir başlık atmışlar. Idle players will be kicked after 30 minutes. Resmi sunucularda bundan sonra abi serverlar full ise, yani mesela 200'de 200'de ise 30 dakika boyunca AFK kaldığın zaman serverdan otomatik kick sistemi var. Otomatik atılıyorsun. İlk güncellememiz bu. Şırıngaların stack'i 2 olmuş. Artık şırıngaları 2 stack tutabiliyorsun. Normal sunuculardan bahsediyorum. Modlu olup olmaması önemli değil. Bandajlar 3 stack oldu. Güzel bir güncelleme oldu bu çünkü gerçekten çok fazla yer kaplıyorlardı. Hani modsuz sunucuda oynayan insanlar, emek serverda oynayan insanlar, abi sen oraya iki tane şırınga, iki tane bandaj koyuyorsun. 4 slotun zaten kafadan gidiyor. Kötüydü, güzel oldu. Holosight fixed demiş. 2x dürbünden bahsediyor. Fixlemişler. Ben hiç 2x zaten biliyorsunuz yayınlarda 2x dürbün kullanmadığım için ne gibi bir sıkıntısı vardı da neyini fixlediler. Bununla ilgili bir şey söyleyemem doğal olarak. Grenade throw quicker and more reliable demiş. Abi el bombaları artık daha hızlı bir şekilde atılacak. Yani efektifi. Burada daha hızlıdan kastı efektifinden bahsediyor. İşte 2 saat çek böyle bir ağır vasıta atıyordu. Onu biraz daha hızlandırmışlar. Artık daha hızlı bir şekilde atılacak. More reliable dediği daha güvenli. Güvenliden kastı şu kardeşim. Şimdi sen el bombasını aldın, çektin, attın. Bazen attığımız yerden el bombası böyle garip bir şekilde buga girip kayıyordu. Böyle bir sekiyor, mekiyor, bir şeyler oluyor. Saçma sapan yerlerde patlıyordu. Onu düzeltmişler. Aşağı doğru iniyorum. Kadın karakterlerin modelleri belli olmuş. Bu arada kadın karakterlerin haricinde 3, 4, 5, 6 tane falan bayağı attı diyebilirim. 3-4 tane. 2 zenci 2 beyaz karaktere geldi sanırsam. Erkek karakterlerde de 100 modeli geldi abi. Yeni 100 modelleri geldi. Bu gerçekten güzel oldu. Herkes birbirine benziyordu falan. Biraz daha seçenek olmuş olacak en azından. Şimdi gayet de güzel yüz modelleri getirmişler. Gerçekten daha gerçekçi. Gözler olsun, surat olsun, burun olsun falan. Gerçekten güzel yapmışlar. Rustafite'ın sitesinden fotoğraflara ulaşabilirsiniz.
Ondan sonra kadın karakterler. Bu arada onu da söylemek istiyorum. Büyük ihtimal soracaksınız onu çünkü. Abi işte kadın karakterler gelecek ama nasıl gelecek falan. Çıplak gelecek abi. Aynı şekil. Ben böyle bir şey düşünmüyordum. Ben en azından üst açık olur dedim ama alta bir şey giydirirler dedim. Öyle bir şey yok. Alt da açık, üst de açık. Bildiğin normal erkek karakter nasıl kıyafet giymediğinde çırılçıplaksa kadın karakteri de aynı şeyi yapmışlar. Ondan sonra cığıma. Rocket fix demiş. Bununla ilgili bir şeyim yok. Explosive damage'inle biraz daha oynamışlar sanıyorum ki. Biliyorsunuz ki artık roket 4 atışta 4 duvar değil, 8 atışta 4 duvar patlatıyor. Bununla ilgili bir güncelleme daha gelmiş. Bir şeyleri fixlemişler. Neyden bahsettikleriyle ilgili bir bilgim yok. Bunu oyun içinde denemem lazım. Roket kullanmadım uzun zamandır. Yüz maskesini fixlemişler. Bundan sonra abi yüz maskesi surata AK ile yediğin zaman 40 damage yiyecekmişsin. Ve 10 hit'e kadar dayanacakmış yüz maskesi. Yani kırılana kadar kafana 10 hit yemen gerekiyor. 10 tane ES yersen yüz masken kırılıyor. 40 damage ve AK ile de suratına yediğin zaman, kafana yediğin zaman 40 damage yiyorsun. Şimdi devam ediyorum. Other Armor Change demiş. Ha, şeylere göre, yüz maskesine göre diğer maskeleri de şey yapmışlar abi. Şöyle bir çaklanmış, onu bir alayım. Düzeltmişler. Yani şu şekil anlatmak istiyor. Hani kova kaskı 40 damage AK ile yüz maskesinden yiyorsan işte ona göre kova kaskında 60 damage yiyorsun. Kahve kutusunda 50 falan tarzında onları da düzeltmişler. Bir de ek olarak şunu eklemişler. Chest plate, metal göğüs zırhı 15 hite kadar dayanıyormuş abi. Yani 15 kere göğsünden yediğin zaman metal chest kırılıyor. Bu hitler, yani 15 hit, 20 hit dediği hitler AK üzerinden verilmiş. Bunu da söylemek istiyorum. Yani 15 hit AK ile göğsüne yersen metal göğüsleri kırılıyor. 10 hit kafana yersen metal yüz maskesi kırılıyor. Gelelim en güzel, en güzel güncellemeye. Yani yayında kaç kere söylemiştim. Şırınga bok. Yani şırıngayı bok etmişler abi. Neden bok etmişler? Ulan zaten şırınganın amacı ani bastığı şeydi. Hani health'ti. Sen kalkıp şırıngaya bastığında 5 sonradan veren bir şey yaparsan kimse şırınga kullanmaz. Ben giderim büyük sağlık çantası kullanırım. Anlatabiliyor muyum? Yani tabi maliyeti daha az şırınganın ama gel gelelim yani ani bir basma, health basma muhabbetini kaldırmışlardı. Tekrar geri getirmişler. Çok da çok da güzel olmuş. Artık abi şırıngayla bastığınız zaman biliyorsunuz ki 5 can basıp ondan sonraki saniyelerde artı 30 ekliyordu. Yani 35 can basıyordu. Can basması değişmemiş ama şöyle bir güzellik yapmışlar. İlk bastığında 15 basıyor. Yani güncellemelerden en önce 20 basıyordu biliyorsunuz şırınga. Sonra 3-5 falan veriyordu. Şu an ilk bastığınızda şırınga direkt 15 HP seri veriyor. Ondan sonra 20 HP dolduruyor. Sonraki saniyelerde. Yani gene toplamı 35 HP ama şöyle bir şey yapmışlar işte 5-30 değil de 15-20 tarzında yapmışlar. Çok da güzel olmuş.
Şimdi ha şunu da eklemişler. But that 10 HP, 10 HP'den 10 HP ve 10 HP'den daha azsan bazen bu rakamlar değişebilir demiş. Onu da artık can çekişiyorsun tarzında biraz daha azaltırlar herhalde. Öyle düşünüyorum. Başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Ha, bir de abi VIP slot on all Rust servers demiş. Yerel sunucularda VIP sistemi getirdiler abi. Onu da size nasıl açıklayabilirim? Şöyle açıklayabilirim ki Knight Online oynayan arkadaşlarımız varsa Knight Online'daki premium sistemini getirdiler yani. Şöyle 200'e 200 bir server. Yani server 200'e 200. Sen o server'a girdiğin zaman biliyorsunuz ki sıraya atıyor seni, işte beklemedesin diyor. Önünde şu kadar adam var tarzında diyor. VIP aldığın zaman bu beklemeyi yaşamıyorsun abi. Yerel sunucularda işte Medium VIP, Platinum VIP falan tarzında VIP'ler var. Yerel sunuculara özel VIP'ler bunlar. Onları aldığın zaman 200'e 200 bile görmüş olduğun zaman bastın mı tek atıyorsun server'a. Bir kere de giriyorsun. Bu nasıl sonuçlanıyor, bu nasıl oluyor diye sorarsanız onun da sistemini açıklayayım. Her zamanki Knight'taki premium sistemi, diğer oyunlardaki sistem. Bir tane fakir abimiz oyun içinde oynuyor mis gibi. İşte zengin bir abimiz geliyor VIP tıklıyor server'a, 200'e 200 olmuş olmasına rağmen tak tek atıyor giriyor. Fakir abilerimizden, VIP'si olmayan abilerimizden biri tam böyle raid'in en güzel en tatlı yerinde pat diye server'dan disconnect yiyor. Sonra küfür mü edersin yarına mı bırakırsın muhabbeti oluyor. VIP de bu. Başka bir şey şu an için yok. Bakıyorum tekrar. Aynen. Güncellemeler bu kadar arkadaşlar. Hatta ben size şu fotoğrafı da bir göstereyim. Madem şuradan bir ekran yakalamayla o hatun karakterin ve kadın karakterin fotoğrafını da şöyle bir göstereyim. Aynen. Gördüğünüz gibi erkek karaktere billur da eklenmiş. Bu arada sadece şey değil, fark ettiyseniz alt tarafında artık şey de eklemişler billurlarını. Kadın karakterimizi de böyle bir şey, çizimini hiç beğenmedim açık söyleyeyim yani. Kadın karakter böyle çıplak bu şekilde gözükecek. Boy biraz daha kısa, biraz daha ince bir şekilde arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Aklıma böyle bir şey yapmak geldi. Ne kadar iyi oldu, ne kadar kötü oldu bilemeyeceğim. Seviyorum abi sizi. Wipe'den sonra artık yayınlarda gerçekten görüşmek üzere. Wipe, ha bu arada bu kadar anlattım. Ne zaman güncelleme gelecek? Wipe ne zaman gelecek? 11'i 40 geçe arkadaşlar. 3.40 PM'de gelecek. Yani bizim saatimize göre gece 11'i 40 geçe Wipe gelecek. 20 dakika veya 30 dakika arası sürer. 20 veya 30 dakika sürer yazıyor. Yani işte 12'yi 10 geçe, 12 12 10 geçe falan serverlar açılmış olur. Wipe gelmiş olur. Update ile birlikte haberiniz olsun. Seviyorum hepinizi. Öpüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.